Merhaba, dikey raylarımızla ilgili bir video çekiyoruz şimdi. Ürünlerimiz size ilk geldiğinde ray ve de motor ayrı olarak elinize gelecektir. İkisinin bağlantısını nasıl yaptığımızı gösterelim en başta.
Düz bir zeminde bu şekilde elimizi sıkıştırdığımız zaman birincisi şuradan kilitliyor.
Evet.
Şurada bir kilitleme aparatı var. İkincisi,
En önemli noktamız, bunu atlıyor arkadaşlarımız. Bu vidayı sıkıştırıyoruz.
burayı bastırarak, yaylı vida var burada, bastırarak sıkacağız bunu. Bunları zaten mavi işaret içerisine alıyoruz biz bu şekilde. Ondan sonra gönderiyoruz. Sıkıştı şu an.
Bu noktadan sonra rayımızı elektriğe bağlayıp monte ettikten sonra çalıştırdığınızda %99 ihtimalle bunun çalışması lazım. Fakat bir takım işlemlerden dolayı bunun limitinde bir hata olması, dönmesinde hata olması durumunda sizlere bunu nasıl sıfırlayacağınızı motoru ve de yeniden limit ayarlarını nasıl yapacağınızı gösteriyoruz şu anda.
Öncelikli olarak motorun üzerinde bulunan set bir deliğine
Bir saniye. Evet, bu deliğe
şimdi basılı tutuyorum.
hareket gelecek.
İleri geri birinci hareketim. Devam ediyorum basılı tutmaya. İleri geri ikinci hareketi aldığım zaman bırakıyorum.
Bıraktık.
Aynı deliğe bir kere basıp çekiyorum.
Bir hareket daha geldi.
Üçüncü hareketimi aldım. Şu an kumandam sıfırlandı.
Sıfırlandı. Hem limitleri, her şeyi hem de kumandayı sıfırlamış olduk. Bütün her şeyi unuttu motorumuz.
Motor tanıtımından devam ediyoruz. Öncelikli olarak
İkisini yaklaştır istersen.
motorun üzerindeki set bir deliğine bir kere basıp çekiyorum.
Hareket geldi.
Hareketimizi aldık. Kumandanın arkasındaki P1 tuşuna bir kere basıp çekiyorum.
Bir hareket daha geldi.
İkinci hareketimizi aldık.
Şimdi tanıtımı yaptık.
Şimdi limit ayarı için
İlk defa da sonuna kadar açıp sonuna kadar kapatıyoruz. Tamam.
şimdi döndürme ayarını yapacağız.
Yaklaştıralım şurada. Üstünden yapalım.
Kumandamızın sayısı 1'de. P2 tuşuna basılı tutuyorum. Perdeden hareketi aldım, bıraktım. Ön tarafını çeviriyorum. Yukarıdaki soldaki döndürme tuşuna basılı tutuyorum.
Uzun bastık değil mi onda da?
İkinci hareketi aldım. Alttaki döndürme tuşuna sadece bir kere basıp çekiyorum. Boşluğunu aldı.
Tersini de çeviriyor.
Şimdi tersine dönüyor. Şu an motorumuzun ayarları tamam. Sadece döndürmeleri tamamlamak için kontrol amaçlı bakıyoruz. Sonuna kadar döndü bütün vagonlar. Şimdi diğer tarafı kontrol ediyoruz. Şu an herhangi bir problem yok. Şimdi geri toplama tuşuna bastığım zaman kendisi vagonları otomatik düzeltip toplayacak.
Evet. Bununla birlikte bir de bazen perdemiz arada bir set gördüğünde, bir darbeyle karşılaştığında 10 santim 15 santim önceden kapanabiliyor. Bu durumda da kumandayı iptal etmeden sadece limit ayarlarını iptal edip yeniden tanıtma yöntemini göstermek istiyoruz ilave olarak.
Kumandanın arkasındaki P2 tuşuna şimdi basılı tutuyorum. Hareket geldi, bıraktım. P1 tuşuna bir kere basıp çekiyorum. İkinci hareketi aldım. Şu an sadece limit ayarları sıfırlandı. Yani açıp ve kapama ayarları. Şimdi açmaya tekrar bastım. Geri gidiyor. Yine bir sıkışma hareketi yaptı, durdu.
Limit tanıdı yani.
Yine aynı şekilde sıkışma hareketi yapıp yeni limitini tanımladı.
Dönüşü de yapıyor muyuz bunun devamında?
Dönüş bozulmuyor bunda.
Bozulmuyor mu? Tamam.
Şimdi kontrol edelim. Şu an döndürdüm. Açma tuşuna bastığım zaman kendisi otomatik düzeltip açıyor.
Tamam. Videomuz bu kadardı. Teşekkür ediyoruz Muhammed Bey'e.